Yani bir şeylerin neden parayla satıldığını anlayamayan insanlar bizi mi yönetecek? Buna yani tepki vermeden de duramıyorsun ki ya. Bir de yani gayet normal bir şey ve gayet normal bir insanlar. Evet, bu insanların fikirleri de gayet normal, gayet mantıklı. Evet, bunlar da fikir. Fikir ama pek çok fikir var. Hepsi de siyasete girmenizi gerektirmiyor. Hepsi de siyasetin içerisinde tartışılmasına gerekmiyor. Bu fikirler siyasetin dışında tartışılıp sonra bu fikirleri falan çoktan aşan insanların siyasete girmesi lazım. İnsanlar sence kolektivist fikirlere sahip olma nedeni genetik mi yoksa çevre mi? Genetiğin önemi büyük ise insan tabiatına ters olan fikirler neden doğal seçilimle elenmemiş? Çevreyle daha çok şekillendiği kanaatindeyim. Genetiğine de işlediyse eğer bu insanların, o da bu süreç içerisinde atalarına da çevre sebebiyle kolektivizme itilmesi sebebiyledir. Yani dolayısıyla tamamen çevredir. Çünkü kolektivist fikrin bu şekilde yerleşmesi insanlıkta vesaire falan, kolektivist diyeceğimiz o yapının tek bir sebebi olabilir. O da senin başkasına yardım edebildiğin durumlarda hayatta kalabildiğin hususlar. Nedir bunlar? Eğer bir yerde, bir toplulukta o doğaya yeterince hakim değilsen, yeterince güçlü değilsen, zor koşullarda yaşıyorsan, inanılmaz sıcak yerlerde, kaynakların kıt olduğu yerlerde, aslanların, fillerin cirit attığı, onlarla uğraşamadığın zamanlarda yerlerde, çok soğuk yerlerde, Kuzey Kutbu'nda Güney Kutbu'na yakın yerlerde yaşıyorsanız eğer, orada tabii ki kolektivist olma vardır. Neden? Çünkü bunu yapmazsan hayatta kalamazsın. Yani bu sebep, bunun sebebi de şey değildir yani doğal kolektivist olmaktır, en mantıklısı budur. Hayır. Kolektivizmi görürüz. Ama bunun sebebi de kolektivizmin hak olduğu, doğru olduğu değildir. Bence bireysel eksikliklerin bir anlamda kompanse edilmesi. Yani grup psikolojisi kolektivist fikirleri benimsetiyor insanlara. Psikolojik altyapısının güçlü olduğunu düşünüyorum. Tamam, yani bunların da en temel köküne indiğin zaman öyle ya da böyle herhangi bir dış etmenin daha da yüksek olması. Yani bu insanın psikolojisi için de geçerlidir. Bir insanın psikolojisi kötüyse, dış etmenler insanın psikolojisini kötü hale getiriyorsa insan daha da fazla kolektivist olmaya eğilimli olur. Daha fazla insan arar, daha fazla paylaşımcı da olur. Daha fazla şey de yapar vesaire.
O yüzden zenginlerde bunu daha az mesela görme vesaire şeyi vardır. Niye? Çünkü o kolektivist şeye girme içgüdüsünü orada göremezsin. Ama bu içgüdü olarak kolektivizmin belki şeyi. Benim kanaatim bu tamamen anlattığım gibi, söylediğim gibi çevreyle yerleşmiş bir şeydir.